Merhaba arkadaşlar. Antep usulü ekşili mercimek çorbası yapıyoruz. Mercimeklerimizi daha önceden ıslattık. 2-3 saat kadar ıslı durdu. Sonra 2 yemek kaşığı zeytinyağı koydum ben. Orada 3 bardak kırmızı mercimeğimiz var. Onu kullanacağım. Bir baş soğanı kavuruyoruz. Bir sarımsak ekliyoruz. Bir büyük baş sarımsağı kavuruyoruz. Karamelize olana kadar kavuruyoruz arkadaşlar. Bir yemek kaşığı dolusu domates salçası ekliyoruz. Bunu da kavuruyoruz. Bunu da güzelce kavuruyoruz kokusu çıkana kadar. Şimdi mercimeklerimizi ilave ediyoruz. 3 su bardağı mercimek ilave ediyoruz. Bir orta boy havucu ilave ediyoruz. Nane, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı, 2 tatlı kaşığına yakın pul biber, acı olsa daha iyi olur. Zerdeçal ilave ediyoruz bir tatlı kaşığı. Tereyağımızı ilave ediyoruz. Tepeleme 1,5 tatlı kaşığı tereyağı ilave ettim. Yarım limon suyu.
Şimdi suyumuzu ilave ediyoruz. 9 su bardağı tam su ilave ediyorum. Ve fazla beklettiğimiz için bekletmeyecek arkadaşlarımız 10 su bardağı ilave ederler. 2 tatlı kaşığı da tuz ilave ediyoruz. Çorbamızı dipten dipten karıştırıyoruz. Düdüklümüzün kapağını kapattıktan sonra buharı çıkıyor. Çıktıktan sonra altını kısıyoruz. 15 dakika sonra pişmiş olur. Düdüklünüzün kendi durumuna göre 15-20 dakika bekletin arkadaşlar. Bu çorbayı muhakkak yapın arkadaşlar. Çok lezzetli oldu. Hemen bir günde bitiriverdik oturuşta. Abone olup beğenirseniz, benden desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Allah hepinizden razı olsun. Afiyet olsun.